Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Öncelikle Sayın Başkan, değerli hocam ve kıymetli buranın efendim müdavimleri, asıl şimdi cumartesi gönül sohbeti deyince biz buna başladığımız zaman efendim e, ta o günden bugüne hep devamlı gelenler, bu davada hizmeti büyük olanlar, Allah razı olsun, efendim bir şeyin bir ucundan tutanlar olarak hep gördük. Dolayısıyla bugün de şöyle baktığım zaman efendim cumartesi gönül sohbetlerine elhamdülillah devam ediyorsunuz hala. Ne mutlu, çok güzel. Allah mübarek eylesin. Öncelikle yine bizleri davet ettiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. E şimdi e, değerli büyüklerim, iki bin on iki şey iki bin on üç yılında, iki bin on ikinin sonuydu herhalde. Yani üç sene olacak daha doğrusu. üç sene olacak. iki buçuk seneye geçtik. Ee, bir zamandır Nürnberg e, Merkez Camii'nde efendim e, görev yapmaktayız orada. Malumunuz e, Orhan hocamız orada bölge başkanıydı o bölgede. Kuzey Bavyera bölgesi oluyor bizim orası. Bayern bölgesi. E, o Hoca Efendi'nin efendim bizi çağırmasıyla bir göreve başladık. üç ay, beş ay, işte altı ay, bir sene derken e, şimdi orada kalıcı olduk. İşte evimize yerleştik, camimizin lojmanına. Velhasıl Orhan Hoca geri döndü. Yeni bölge başkanı oldu orada bir tane İsmail Satır diye bir değerli hocamız. Ve şu an hizmetler halen devam ediyor elhamdülillah. Cemiyet başkanımız e, Necmettin abi geldi ziyarete bizi. Orada benim misafirim oldu. Bizim orada misafirhane de var. İki oda bir salon. Yani herkes rahat bir şekilde ailesiyle, yalnız, ekip olarak gelebilirsiniz. Yerimiz çok münasip, mevcut. Zaten kendisi de gördü. Bir kermesti, hem de güzel bir sohbetimiz, muhabbetimiz oldu. Mücahit de geldi. Dolayısıyla sizleri de inşallah her zaman bekleriz. Nürnberg buraya dört yüz kırk kilometre efendim Türkiye'ye yolunda. Eskiden o yolu hep kullanırdınız değil mi? Bu çek açılmadan önce. Herkes mecbur oradan geçerdi. Oradan Münih, Passau. Biz de bir keresinde gitmiştik. Hep beraber altı araba gitmiştik buradan. Ee, velhasıl <clears throat> efendim Nürnberg şehri güzel bir şehir. Ee, beş yüz bin nüfusu olan küçük bir şehir.
Ama sonra ver. Şimdi sonra ver.
Yani Berlin gibi tabi olamaz. O kadar büyük değil. elli bin tane Türk var Nürnberg'de. Ee, efendim güzel bir şehir. Ee, yine aynı burada olduğu gibi diğer teşkilatların da orada e, camileri var, e, yerleri var. Elhamdülillah e, Milli Görüş Teşkilatı biraz daha orada ağırlık olarak e, hizmet ediyor. Kuzey Bavyera bölgesinde, Güney Bavyera bölgesinde toplam kırk beş tane cami var Milli Görüş'ün.
E, yani Kuzey Bavyera ve Güney Bavyera'yı birlikte düşündüğümüz zaman kırk altı tane cami var. Kuzey Bavyera bölgesinde, bizim bölgemizde on üç tane camimiz var. E, teşkilat hizmetleri, işte camideki hizmetler aynı burada nasıl efendim devam ediyorsa aynı şekilde orada da elhamdülillah e, hizmetler o şekilde devam ediyor. Cenab-ı Hak hepimize hayırlı hizmetler nasip eylesin. Şimdi hocamla e, konuşurken hocam dedi ki şöyle bir on beş yirmi dakika bir hasbihal edersin. Ben de efendim şöyle bir kısa girişten sonra şundan kısaca bahsetmek istedim. Te- ecdadımız, değerli cemaatimiz, ecdadımız böyle fethettiği yerlere veyahut da bir yere bir seriye bir efendim asker gönderdiği zaman hemen efendim belli bir zaman sonra oraya cami açarlarmış. İlk işleri cami açmakmış. Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Hak ecdadımıza razı olsun. Her yerde bir cami açıp ve caminin yanında malumunuz o zamanki e, imkanlarla hemen bir medrese, caminin yanında medrese, hemen yanında hamam, işte hemen aşevi, böyle hepsini bir külliye şeklinde efendim bir araya getirir. Bütün insanların sosyal aktivitelerini, dini görevlerini, diğer görevlerini yapmak üzere e, ecdadımız efendim böyle güzel bir uygulaması vardı elhamdülillah. Ve şimdi değerli cemaatimiz, bakın ben on iki sene burada, işte iki yüz senedir de oradayız. on beş senedir bu teşkilatın içerisinde efendim görev yapmaktayız. Velhasıl e, bakıyorum, şimdi geziyoruz tabii, biraz daha fazla gezme imkanı oluyor. Batı'da olduğumuz zaman Nürnberg'deyiz. Aynı zamanda bölge e, hatibi olarak da böyle ara sıra geziyoruz. Genel merkeze gidiyoruz. Kafile başkanı olduğumuz hasebiyle diğer şehirleri falan ziyaret ediyorlar, davet ediyorlar falan. Teşkilatımız en ücra yerde, en köşe yerde bir cami açmış. Ve e, belki Berlin'de, siz Berlin'desiniz görmüyorsunuz ama hakikaten e, camiler çok güzel. Çok camiler var, büyük camiler var. Yani minareli minareli bir sürü camimiz var. Ve oluk oluk efendim camiye gelen cemaatler var. Belki burada Berlin'de hep küçük camiler görüyorsunuz siz ki ben de öyle görmüştüm ama batıya gittiğiniz zaman, yani batı diyoruz burada da işte alışkanlık. Efendim diğer şehirlere gittiğimiz zaman oradaki imkanlar daha güzel. Berlin gibi değil. Yer alma imkanı. Ondan sonra cemaatin, insanların çalışma şeyi çok yüksek. Mesela o Nürnberg'e gittiğim zaman bir tane çalışmayan yok. Cemaatte bir tane Jobcenter'den geçiren yok. Bir iki tane onlar da belki mağdur olmuştur, kalmıştır bir şekilde. Dolayısıyla böyle herkes çalışıyor. Üç var diye.
Çoğunluk. Mesela şimdi genç kardeşlerimiz geldi. altı tane Nürnberg'den e, buraya gezmeye geldiler. Kardeşlerimiz hepsi çalışıyor. İşsiz yok. E, işte efendim çoğu üç vardiya çalışıyor. Sabah, öğle biliyorsunuz gece. Ve sabahçıysa akşam geliyor camiye. Öğlenciyse sabah geliyor. Gececiyse öğlen geliyor. Mutlaka camiyle bağlantısı var insanımızın. Ha, bağlantısı olmayanlar da var tabii ki. Burada olduğu gibi. Dolayısıyla insanların maddi olarak efendim bir sıkıntısı yok. Ama manevi olarak sıkıntılar olduğu için her yerde ve her zaman işte camilerimiz burada devreye giriyor. Teşkilatımız, Milli Görüş Teşkilatları, ben bakıyorum şöyle beş yüz on iki camisi var Avrupa çapında. İşte Berlin'de on üç tane değil mi? on üç, on iki, on beş değil mi?
on beş oldu hocam.
Bakın Berlin'de buyurun on beş cami, efendim Kuzey Bavyera'da on üç, şurada on beş, otuz, kırk derken yani toplam beş yüz on iki tane cami ve bu camilerde aynı bu hizmetler yapılıyor. Şu an mesela abi kardeş projesi var. Genç kardeşlerimiz değil mi? Burada yatılı yapıyorlar. İşte geziyorlar abileriyle bir faaliyet yapıyorlar. Şu faaliyet bütün bölgelerimizde var. Bütün cemiyetlerde var. Düşünebiliyor musunuz? Yani şurada şu an yirmi tane çocuk görüyorsunuz ama diğer camilerde de bir yirmi otuz tane var. Bunları bir araya getirdiği zaman binlerce böyle yavrumuz şu an eğitimden geçiyor bu tatil döneminde. Demek ki ecdadımızın bıraktığı o güzel sünneti, o güzel uygulamayı teşkilatımız devam ettiriyor. Cami açarak efendim bu İslam davasını, İslam davasına hizmet ederek efendim birçok zaten duyuyorsunuz Berlin'de ve diğer yerlerde. Allah razı olsun.
Hocam buyurun. Kimse düşünmez de ben düşüneyim.
<laughs> Allah razı olsun. Yani ee, ne diyorduk?
Şimdi bırak.
Allahu Teala tabi hidayet Allahu Teala'ya ait.
Şimdi bırakın. Şimdi bırakın ya.
Ee, bu camiler Berlin'de ve birçok yerde Müslüman olmayanların İslam'a girmesine de vesile oldu elhamdülillah, oluyor.
Sohbet bozuluyor.
Ve geçen Yusuf Işık Hoca vardı. Doktor Yusuf Işık tanırsınız. Ee, bizim camide bir seminere katıldı. Ne dedi biliyor musunuz? Her hafta bir bölgedeyim dedi. altmış dokuz yaşında, özür dilerim altmış altı yaşında. Ee, otuz altı senedir bu teşkilatta her hafta gezerim dedi. Bakın her cumartesi pazar geziyormuş. Hiç boş, boş haftam yok dedi. Cumartesi arabamla çıkıyorum. Bazen trenle. Cumartesi üç beş cemiyet, pazar üç beş cemiyet, toplam yani en az beş cami geziyorum dedi. Hafta sonları. Tabi belli bir plan programı var. Aynen şunu dedi. Arkadaşlar dedi, çok büyük bir İslam'a yönelik yönelme var dedi. Avrupa'da ciddi bir şekilde İslam'a yönelme var. Siz görmüyorsunuz bunu. Sizin cemiyetinizde belki görünmeyebilir bu. Sizin etrafınızda belki bunu hissetmeyebilirsiniz. Ama şunu bilin ki efendim ben bir camiye gittim. Sabah namazında üç yüz kişi var dedi. Bizim camimiz. Bir tane cami ya. Öyle hem de büyük bir şehir değil yani.
Söyledi ama unuttum. Ufak bir şehir. Yani insanlar oluk oluk İslam'a ve efendim Müslümanlığa doğru adım atıyor. Elhamdülillah bu camilerin burada fonksiyonu çok. Şimdi ne anlatmak istiyorum ben? Sultan Abdülhamid. Sultan Abdülhamid Camii'ndeyiz. Tabi Sultan Abdülhamit'ten bir misal vermeden de olmaz. Allah ondan razı olsun. Allah ona merhamet eylesin Cenab-ı Hak. Efendim onun yolundan gidenlerden eylesin. Sultan Abdülhamid Han efendim Osmanlı İmparatorluğu'nun en seçkin, en efendim kıdemli ve en kötü zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nu efendim en güzel şekilde idare eden bir padişah. Allah ondan razı olsun. İlmiyle, ahlakıyla, edebiyle efendim birçok herkese örnek olmuş ecdadımız. Abdülhamid Han'a efendim bir telgraf geliyor. İşte bir haber ulaşılıyor. Ne haberi ulaşıyor? Diyorlar ki Çin'de, bakın Çin, Çin'de, Pekin'de efendim bizi burada rahatsız eden bazı işte kabileler var veya bazı işte şunlar var, bunlar var diyor. Bize yardım edin diye Almanya'ya söylüyor Çin. Almanya çünkü o zaman Çin'le bin dokuz yüz bin sekiz yüz yılların sonu Almanya Çin'le iyi anlaşıyor. Almanya söylüyor. Almanya da Abdülhamit'e. Diyor ki Abdülhamit'e işte böyle bizim müttefikimiz Çin'de böyle bir sıkıntılar var. Ve Abdülhamit Han tabii kendisi gitmesi değil. Oraya adamlarını gönderse yetiyor. Hatta biliyorsunuz Mainz'da e, Almanlara Osmanlı askerlerin üniformalarını gönderiyor. Alman askerlere ki hani giysinler diye efendim. Osmanlı üniformasını giyen giyin siz, yeter ki bu yeter size. Ve hakikaten Almanlar çok büyük sıkıntı gördükleri Fransızlardan o zamanlar Osmanlı asker elbiseleri giyiyorlar ve Fransızlar kaçıyorlar. Onları görür görmez Osmanlı zannediyorlar ve bir daha da gelmiyorlar. O sıkıntı bitiyor ve o askeri elbiseler şu an Mainz'da müzede, Alman müzesinde. Osmanlı e, elbiselerimiz bizim. Aynı şekilde Abdülhamit Han askerlerini gönderiyor, bir grup gönderiyor ama bir grup Çin'e gönderiyor ama bir grubu da efendim çok zeki bir idareci, bir de gayri resmi gönderiyor. Bir ekip gönderiyor şimdi oradaki olayları şey yapsın diye. Bir de altyapıyı oluşturmak için resmi olmayan böyle el altından bir ekip gönderiyor. O el altından gönderdiği ekip ortamı yumuşatmaya çalışıyor. Ortamı ayarlamaya çalışıyor. İnsanları efendim daha değişik ortamlarda efendim bir araya getirmeye çalışıyor derken ve Abdülhamit Han oradaki insanlara yardım ediyor o askerleriyle ve o insanlar efendim üç beş tane, dört tane, on tane, yirmi tane, otuz tane Müslüman efendim oluyorlar ve arkadaşlar orada Osmanlı efendim e, şeyiyle, yardımıyla bir cami açıyorlar.
Bakın Çin nerede? Pekin nerede? Efendim Türkiye nerede? Ve cami açıyorlar. Ve o cami gittikçe büyüyor. Efendim bu olayı anlatan ve kitabında da yazan e, Profesör Doktor İhsan Süreyya Sırma Hoca'nın kitabında yazıyor bu. Kendisi de anlatıyor bunu. Diyor ki ben gittim diyor. Çünkü Abdülhamit'le ilgili tez yapmış, profesör olmuş, o konuda uzmanlaşmış. E, çok ilmi hakikaten değerli birisi. Abdülhamit üzerine e, tez yazmış ve hatta hanımı da efendim Berlin'e geldiğinde konuşmuştuk. E, sizler de bilirsiniz. Efendim kendisi demişti ki, hanımı demiş ki e, bizim koca beni e, bana kuma getirdi. Hayırdır ya? Abdülhamit'i bana kuma getirdi. O kadar çok Abdülhamit'i biliyor, o kadar çok araştırıyor, o kadar çok. Mesela bizler e, bizim babamızı bilmediğimiz gibi e, yani bildiğimiz gibi o bizden daha çok biliyor Abdülhamit'i. Niye biz babamızın gençlik dönemlerini bilmiyoruz? Tam bilmiyoruz yüzde yüz. Ama o Abdülhamit'in her saniyesini, her dakikasını adeta söz yerindeyse araştırmış ve her gittiği yere gitmiş, olayı yerinde incelemiş birisi ve İhsan Hoca Çin'e gitmiş. İhsan Hoca Çin'e gidiyor arkadaşlar. Çin'in Pekin, değil mi? Pekin şehrini biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Pekin ve Pekin'in Newju diye bir e, kasabası veya bir e, Bezirk diyelim, bir semt diyelim. Newju kasabasına, semtine gidiyor ve orada Hamidiye Camii'ni görüyor. Caminin ismi Hamidiye. Hamidiye, Hamidiye Camii. Camiyi gördüm diyor. Ve gittim, bir baktım ecdadımız Abdülhamit'in özel yaptırdığı ve o kadar e, Türkiye'den geldiğimi duyunca o kadar beni candan sarıldılar ki, o kadar beni misafir etmeye çalıştılar ki sen Abdülhamit'in torunusun. Abdülhamit'in bize burada çok faydası oldu. Bize şöyle oldu, böyle oldu. Arkadaşlar şu an Çin'in nüfusu altı milyar. Ee, özür dilerim. Çin'in nüfusu iki, iki milyar diye biliyorum ben.
iki milyar.
He. Çin'in nüfusu iki milyar. Sıkı durun. Müslüman sayısı yüz milyon. Düşünebiliyor musun? Çin'de. Ve işte o yüz milyon Müslüman Pekin'de Nivju bölgesinde Abdülhamit'in oraya camisiyle ve oradaki insanların örnek ahlakıyla, ki o ekibi oraya göndermiş ki orada imam olsunlar, orada müezzin olsun, orada abi olsun, orada amca olsun ve İslam'ı seçenlere örnek bir model olsun onlar. Ve onlar ve şu an yüz milyon Müslüman var arkadaşlar. Ve oradaki her iman sahibinden bir sevap da Abdülhamit'e gidiyor.
Allah ondan razı olsun. Ve Hamidiye Çarşısı, Hamidiye Camisi. Ben Suriye'ye gittiğimde kurban görevlisi olarak iki bin yedi idi yanılmıyorsam, iki bin sekizde arkadaşlar Suriye'de e, El, e, Suk Hamidiye diye yazısını gördüm. Kocaman bir çarşı. Çarşının ismi Hamidiye Çarşısı. Hani bizde Mısır Çarşısı var ya.
Sukul Hamidiye.
He, Sukul Hamidiye.
Damaskus.
Aynen bak arkadaş biliyor. Mısır şeyde Şam'da ben o çarşıyı gördüm. Arkadaş da biliyor. Türkiye'de nasıl Mısır Çarşısı varsa kocaman böyle Osmanlı şeyle Hamidiye Çarşısı. O, orada da çok büyük emeği var Abdülhamit'in. Efendim o zaten hani deriz ki komşu bizim Suriye. Orası normaldir diyebiliriz ama arkadaşlar Çin'in Pekin şehrinde Newju efendim bölgesinde böyle bir cami açmış ve böyle bir hizmete bulmuş ve oradaki insanlar diyor o kadar güzel e, Müslümanlık yaşıyorlar ki, o kadar güzeller ki hepsi cami o kadar büyükmüş ki arkadaşlar. Camiye giriyorlarmış normal elbiselerle. Orada özel odalar varmış. Hemen odalara giriyorlarmış. Odalarda herkes üstünü değiştiriyormuş. Herkes beyaz elbise giyiyorlarmış. Hani Araplar giyiyor ya beyaz. Hepsi bütün Çinler odalarına giriyormuş. Odalara elbiseleri özel dolapları var. Normal elbisesini çıkartıyorlarmış. Demek çok büyük bir camiymiş. Ve beyaz elbiselerini giyiyorlar. Beyaz takkelerini takıyorlar ve camide öyle ibadet ediyorlarmış. Ve halen o gelenek devam ediyor diyor. Ve hepsi Hanefi. Hepsi Hanefi. Niye Hanefi hepsi? Sultan Abdülhamid oraya ekip gönderiyor ama o ekip orada İslam'ı anlatıyor. Ama o ekip hepsi Hanefi. E onlar Hanefi olunca otomatikmen diğerler de Hanefi mezhebini öğrenmiş oluyor. E ondan sonra gelenler de otomatikmen ana babasını öyle gördü. Değil mi? Onlar da Hanefi olmuş oluyor. Bakın Hanefi mezhebi efendim hiç bilmiyoruz ama ta Çin'de, Pekin'de bile devam ediyor. Bir sevap da kime gidiyor? İmam-ı Azam'a gidiyor. Niye? Böyle bir Hanefi içtihadını devam ettirdiği için, böyle Hanefi içtihadını öğrencilere öğretti, talebelerine öğretti. O onlara, o onlara, o onlara derken hepimiz Hanefi olduk. Yoksa İmam-ı Azam çıkıp da ben mezhep kuruyorum, ben Hanefi mezhebi kuruyorum, gelin peşimden. Böyle bir şey yapmadı. Ama kendisi efendim ilmi yönde böyle bir efendim ilim hazırladı ve onun peşinden gelenler de aynı onun gibi. E bunlar zamanla Hanefi diye geçti. Yani bir zamanla sistemleşti, zamanla efendim bu şekilde hareket edildi. Demek ki değerli cemaatimiz, bir yerde cami olunca efendim insanlar bir araya geliyor, toplanıyor. İşte bakın Müslümanlar bir araya geliyor. yüz milyon Müslüman var şu an Çin'de elhamdülillah.
Ve efendim ecdadımızın yapmış olduğu gayretli çalışmalar, bakın yüz sene sonra, şu an iki bin on dörtteyiz, iki bin on beşe gireceğiz. yüz sene sonra efendim şu an hani derler ya, bir ay sonrasını görmek istiyorsan şunu yap, bir sene görmek sonrasını istiyorsan işte ağaç ek, şunu ek, bunu ek. Ama elli sene sonrasını efendim düşünüyorsan insan yetiştir. Değil mi? elli yüz sene sonrasını garanti altına almak istiyorsan neslinin, etrafının, çevrenin insan yetiştir. İşte genç kardeşlerimiz yetişiyor. Biz bunları yetiştireceğiz ki efendim bir otuz kırk sene rahat edeceğiz. elli sene rahat edeceğiz. Bunlar da yetiştirecek. Bunlar da artık rahatına bakacaklar. Eğer onlar yetiştirirlerse. Yani şurada Almanya'da hep şu korku var. Orada da var. Burada da her hepimizde var değil mi? Şimdi biz iyiyiz. Evladımız namaz kılıyor tek tük işte. Tamam elhamdülillah. Onun çocuğu nasıl, ne yapacak? Hadi onun çocuğu da idare ettik. Cuma şu bu derken. Onun çocuğu ne yapacak? Hadi onu da desek onun çocuğunun çocuğu ne yapacak? Acaba bir Alman gibi mi yetişecek?